Merhabalar, Ufak Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarık yapacağım. YouTube'de Şef Oktay Usta kanalından bir tarif gördüm ve kendim denemek istiyorum. O zaman hadi başlayalım. Tamam, malzemeleri göstereyim. altı tane patlıcan, üç yüz gram kıyma, karışık salça, biber ile domates, üç tane domates, üç tane biber, iki tane soğan ve dört dişi sarımsak. İlk olarak patlıcanları soymalıyız. Ama bıçağım o kadar e, sivri değil. Bu yüzden bunu kullanıyorum. Ve böyle daha hızlı oluyor. Ve tamam. Şu an bıçak ile çizgi atıyorum. Patlıcanları suya koydum ve e, iki kaşık çay e, koyuyorum. Ekliyorum. Su içinde on dakika deneyeceğim. Patlıcanları. on dakika geçti. Su biraz kahverengi oldu. Sonraki adıma geçelim. Şimdi patlıcanları yağlıyor. Yağ, yağlıyorum. Yağlıyorum. Hmm. Peki bunun adı nedir? Her şeye şey diyebilirim. Şey, fırça olursa daha kolay olurdu. Çin mutfağında çok benzer bir yemek var. Ama Türk versiyonu nasıl olacağını çok merak ediyorum. Şimdiden güzel görünüyor. Patlıcanları fırına koyuyorum. Yarım saat pişireceğiz. Şimdi iç harcımı hazırlayacağım. Bu çok faydalı bir araç, e, tool bence. Ben genelde hiç yemek yapmıyorum. Bu yüzden sebzeleri doğramakta çok çok kötüyüm. Evet, çok çok yavaş doğranıyorum.
otuz dakika içinde bütün sebzeleri hazırlanabiliyorum. Bundan eminim. Bunları kestiğimde anlamıyorum. Beyaz kabuğu soğan ilk defa aldım. Bir Türk süpermarketten aldım. Alman süpermarkette hiç beyaz kabuğu soğanları görmedim. Çin'den götürdüğüm tencere. Daha yirmi dakika var. Blablabla. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la femme, je serai malheureux. Volant ton chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. Wow, şu güzelliğe bakın ve şu güzelliğe bakın. dört yüz mililitre. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin.
Five, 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 five minutes later.
<laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. İlk videomun sonuna geldik. Fark etmiş olabileceğiniz gibi Türkçem çok bozuk çünkü bir yıldır kendi kendime öğreniyorum ve motivasyonumu sık sık kaybediyorum.
Bu kanalı açmamın amacı hem farklı tarifler denemek hem de Türkçemi geliştirmek. Hatalarım olduysa şimdiden affınıza sığınıyorum. Video düzenleme, yemek pişirme ve Türkçe öğrenme konusunda öğreneceğim daha çok şey var. Önerileriniz veya fikirleriniz varsa yorumlar kısmına mutlaka yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.